Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vâkıa suresi seksen altı ve seksen dokuzuncu ayetler arası tecvid tahlili. Felevlâ in. Burada harfi medden elif. Hemen sonra hemze ayrı kelimede meddi munfasıl. İn ku. Burası ihfa. Küntüm ihfa. Tüm ga sakin mimin izharı. Gayra hükmü ra kalın. Medi meddi tabii. Nin dururken harfi medden sonra cezim yani sükun oluştuğu için meddi arız. Ter hükmü ra kalın. Ci'u meddi tabii. Nehain burası yine meddi munfasıl. İn kü ihfa. Küntüm ihfa. Tüm sa sakin mimin izharı. Sa meddi tabi. Diqin dururken meddi arız. Fe emme şeddel mim tutuyoruz. İdgam misleyin ma'al gunne. Ma in derken meddi munfasıl. İn kâne ihfa. Kâne meddi tabi. Minel mu. Elif lam takısı cezimli izhar-ı kameriye. Mukarra hükmü ra kalın. Aynı zamanda şeddeli idgam misleyin bila gunne. Bin uzatmadan sonra cezimli durduğumuz için meddi arız. Ferravhun hükmü ra kalın. Huve tenvinden sonra vav geldi. İdgamı ma'al gunne. Ve ra hükmü ra kalın. Ve rayha meddi tabi. Nüve idgamı ma'al gunne. Ve cenne şeddeli nun tutuyoruz. İdgam misleyn ma'al gunne. Ve cennetü naim dururken meddi arız. Burayı tedvir olarak orta okuyuşla seslendirelim. Meddi munfasıllar üç elif uzatılacak. Tutma yerleri bir buçuk elif ve sonlardaki meddi arızlar yine üç elife kadar uzatılabilir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
فَلَوْلَا اِنْ كُنْتُمْ غَيْرَ مَدِينِينَ تَرْجِعُونَهَا اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. فَأَمَّا إِنْ كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ فَرَوْحٌ وَرَيْحَانٌ وَجَنَّةُ نَعِيمٍ. Sadakallahul azim. O halde madem ki siz cezalandırılmayacak kimseler idiyseniz, hem iddianızda doğru kimselerseniz, onu, o canı geri çevirsenize. Fakat ölen o kimse Allah'a yakın kılınanlardan, sabikundan ise artık ona bir rahatlık, güzel kokulu bir rızık ve naim cenneti vardır. Azim olan Allah doğru söyledi.